Heh, tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Russian Fishing 4 oynayacağız. Ha, dur. Akif dayıma mesajlaşma. Tamam. Epilepsi uyarısı. Eğer daha önce epileptik nöbet geçirdiyseniz oyuna başlamadan önce doktorunuza danışınız. Ve oyunumuzun bu güzel arayüzü. Ve bu başlangıç kısmını seviyorum. Turna balığı mı, Mersin balığı mı? Oylama. <clears throat> Oyun sunucusuna bağlanıyor.
Çektin mi?
Çekiyorum. Arkadaşlar bu oyunu çok seviyorum. Bu oyunda biraz balık tutmak zor olduğu için videoda pek fazla balık tutmayabilirim ve bunu yargıla... Oo, kızılgöz tutmuşum. Ne zaman tuttum ki ben bunu? Satalım gitsin. Evet, şimdi gelelim balık tutmaya. Oyun geceleri çok karanlık olduğu için karanlıkları sevmiyorum. Ama iyi ki el feneri koymuşum. Baksanıza şu anda tam bir korku oyunu havasında değil mi? Böyle 2010'larda yapılmış korku oyunlarının hepsi böyle olur. Orman, baykuş sesleri ve köpek sesleri. Hepsi bir arada ve cırcır böcekleri. Normalde tatlış olan şeyler geceleri korkunç olur. Örneğin minik bir örümcek gördünüz. Bu örümcek yani size hiçbir zararı dokunamaz değil mi? Ateş yakmak gerekiyor. Ateş yakın. He, odunumuz yok. Balık kurutucu. Oyun kasıyor. Umarım videoya yansımaz. Neyse, atalım buradan. Evet, şu anda şey yamuk duruyor. Düz durması gerekmez mi? Düz dur. Buradan attıklarımda özellikle buradan şayak sineği kullanıyorum ben. Çünkü şayak sineği burada özel bir etki yaratır. Kızıl gözlerin hepsi şayak sineği sever. O yüzden burada şimdi şayak sineğe benzer bir şey kullanıyorum işte. Tahtada içinde bulunan bir böcek. Şu sağ taraf mı oluyor orası? Durun bekle. Evet, sol üstteki şey yerde görebilirsiniz. Görebilirsiniz. Ne oldu? Oyuna yeni başladım. Daha videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ya da yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada attığınız her yoruma özel video yapacağım. Söz. Neyse, bekliyoruz. Evet, hala bekliyoruz.
Biraz erken davrandık. Evet, evet, evet. Oyun bende hafif kasıyor. Tamam, internet de normal. Bu sefer güzel bir balık bekliyorum. Geldi, geldi, geldi. Evet. Ne balığı? Kızılgöz, hem de yarım kilo. Büyük bir tane. Bırakırsam 40 XP, tutarsam para. 1 TL falan olur. 1 TL hiç fena değil bu oyunda. Çünkü 1 TL bulmak için bile bazen 2-3 tane falan balık tutmanız gerekebiliyor. Neyse, devam edelim balık tutmaya. Şayak sineği dışında kızılgöz bu yeme de geliyormuş. Ama şayak sineği çok daha fazla geliyorlar. Steam'den indirebilirsiniz oyunu. Tamamıyla ücretsiz. Ama inmesi biraz uzun sürüyor. Yani eğer bilgisayarınız iyi değilse indirmeye çalışmayın. Ay geldi. Bir kızıl göz daha. Atalım hemen. Yani eğer o bilgisayarınız kötüyse indiremezsiniz. Zaten yer kapladığı alan çok büyük. Ben saat şeyde başladım. Akşam başladım. Saat 10'da başladım. Saat 9'da anca yüklendi. O kadar. Yani baya yavaş yükleniyor. Eğer ki bilgisayarınız kötüyse belki bir gün, iki gün, hatta 3 günde bile yüklenebilir. Ya da yüklenmeyebilir. Evet, balık bekliyoruz. Balık, balık. Balığım öldü bu hafta sonu. Çok severdim balıklarımı. Bir tanesi öldü. Maşallah, ama 6 Mart'tan beri yaşıyorlar. İnşallah ölmezler. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hala gelmedi. Hala gelmedi. Evet, geldi, geldi, geldi. Oo, büyük, büyük. Büyük. Gümüşü havuz balığı. Yarım kilo. Yarım kilo değil yani. İşte yarım kiloya yakın. Büyük. Kocaman. Bakın. Şu adamın gözlerine bakın. Yalan söylüyorsa gözlerimin içine bakın. Evet. 6. seviyeye ulaşmak üzereyiz. Atmaya devam. Bu arada kaçıncı dakika olmuş? Hemen 2 dakika bir bakayım. Tamam. YouTube 15 dakikada uzun videolara izin vermiyor. Çünkü cep telefonunu doğrulamadım. 10. dakika falan video keserim herhalde.
Ya da belli bölümlerini keserim yani çok konuştuğum yerler. Sadece balık tuttuğum yerler kalır. Neyse devam edelim. Devam devam devam. Oo, vurdu vurdu vurdu. Büyük büyük büyük. Büyük. Kızıl göz tabii ki de. Büyük de değil. Küçük. 10 dakikada bakayım. 7. dakikada 4 tane balık var. Bugün şanslıyız gerçekten. Çünkü balık tutmak zor. Bu oyun gerçekten aşırı bağımlılık yapıyor. Öneriyorum. Yani şef oyunu dışında yeni bir oyun oynuyorum sonunda. Çünkü şef oyunu dışındaki yer tutmuyor. <laughs> Kimyasal oyun oynadım, tutmadı. Şey oynadım, Little Alchemy oynadım. Çok popüler bir oyun olmasına rağmen o da tutmadı. İnşallah bu tutar. Az önce bir tane kaçırdık. Olabildiğince kaçırmamaya çalışmalıyız. Yani balıklar yemeği en çok sevdiğim şeylerden biridir. Mesela siz hiç yengeç yediniz mi? Ben yedim. Ve ömrüm boyunca bir daha yemeyeceğim. Çünkü sadece merakım yüzünden yedim. Mesela kalamar. Bir daha yemeyeceğim. Çünkü güzel değil. Arkadaşlar bakın size şöyle bir şey söyleyeyim. Her hevesle başladığınız şey bazen kötü bitebiliyor. Yani ben kalamara hevesle başlamıştım. İstemiştim. Kalamar böyle bağımda istemiştim. Sonra kalamarı yedim. Herhalde eskidiği için tadı kötü geldi. İşte beğenmedim yani. Bir daha yer miyim bilmiyorum. Mesela uskumruyu da babamla beraber aldıydık. O da aslında güzel bir balık. Ama bana çok kılçıklı geldiydi. Pek beğenmediydim. Babam bir tane tuttuğu balık vardı. Babam bir arkadaşın tuttuğu balık. Kocaman da o balık. Böyle babam kolu kadar, benim kolum kadar bir şeydi. Oo, kızıl göz. 1,5 şeyden de büyük. Büyük. Bize kızıl solucan hediye etti. Bu oldukça değerli bir şey. Çünkü 100 paraya satıyorlar. Neyse deneriz sonra. Hadi atalım. Niu. Attım. 9. dakika. Burada videoyu bitirebilirim arkadaşlar.
12 dakika falan sürür. Son balığımı da tutayım, ondan sonra videoyu bitireyim. Nasıl olur? İnşallah güzel çıkmıştır ama ya. İnşallah. <clears throat> Bekliyoruz. Evet. Bu olta dışında başka olta kullanamıyorum ben. Açık yapılan oltalar bu oyunda çok yavaş oluyor. Ondan kullanmıyorum. Bu arada biraz acıkmışız demeye kalmadan. Oo. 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 Kocaman. Kızılgöz. Tekrar. Acıkmışız. Livarda tam. Evet. 5 tane. 6 tane balık var. Hemen envanterimizden minik yemeklerimizi çıkaralım. Yemeklerimiz. Zurna balığı konservesi. Eğer doyurmazsa bir tane de havuç yiyelim. Tamam, tokmuş. Bu oyundaki en iyi kaynak zurna balığı konservesidir. Neyse, sizi tamamıyla doyurur. Neyse, durun, video 10 dakika uzun olmuş. 15. Tamam, son balığımızı da tuttuk. Şimdi bu balıkları satma aşamasını size göstereceğiz. Göstereceğim. Evet, ilk önce her zaman bu yoldan geçin. Bu yol bana her zaman huzur verir. Bu yolu seviyorum. Ama bu oyunda yürürken shift'e basmazsanız şöyle yürüyor. Böyle yürünmez. Shift'e basarak yürünür. Çok hızlı. O kadar da hızlı değil. Tamam. Bu oyunda yürümek gerçekten bazen hızlı olmayabiliyor. Ama şimdi yürüyerek gidiyorum. Çünkü koşarak gittiğimde kasıyor. Bir bakıyoruz fiyatlara. Bakalım bakalım. Hiç bunlardan bizde yok. Bizlerden olmadığı için de ne yapıyoruz? Olmayan balığı satamayacağımıza göre gidip hepsini balık pazarına satıyoruz. Kafeye bakmamın sebebi... Oo, çok pahalıya alıyorlar. Baya pahalıya gidiyorlar yani. Baya para kazandırdılar. Seviyorum. İlk önce kafeye bakmanın sebebi kafede daha pahalıya alıyorlar ama belirli kriterlere geçmesi lazım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Eğer bu videonun devamı gelmesi istiyorsanız desteğinizi bana gösterin, beğenin, abone olun, yorum yapın. Herhangi birini yapabilirsiniz. Neyse, iyi günler diliyorum. Görüşürüz.